Sen benim sevgiyi bilmediğimi mi zannediyorsun? Sen benim aşkı tatmadığımı mı zannediyorsun? Sen benim mabedimin olmadığını mı zannediyorsun? Elimde silah, gözümde kan var diye gönlümün kanamadığını mı zannediyorsun? Öyle çok sevdim ki onu yaşatabilmek için kendimi öldürdüm. Bir gün yanından kaçıp gittim. Ne olduğunu anlamasına fırsat vermeden. İki satır bir not bile yazmadan kaçıp gittim. Geride bıraktığım sadece yokluğum oldu. Bana duyduğu aşkın acısı oldu. Aradan zaman geçti. Merak ettim beni unuttu mu diye. En sonunda bir gün dayanamadım. Mesafeleri aşıp yanına vardım.
Ne yaptı?
Kendimi göstermedim. Yalnızca izledim.
Ne gördün?
Başı bir erkeğin omzunda beni ona anlattığını gördüm.
Sen ne yaptın?
Kıskandım. Ama yanındaki adamı değil, anlattığı beni kıskandım.
Sen deli misin?
Sen akıllı mısın?